Ah, dur bakayım. Ah, sen ne kadar güzel bir kız mı o? Evet.
Eda.
İzle.
Bu film sana.
Eda.
Merhaba, ne haber? Orada mısın? Bir şey söyleyelim mi?
Eda, Şenol seni seviyor.
O seni çok seviyor.
Ben bal arısı gibiydim senden önce.
Taçın aynı.
He loves so much.
Eda, Şenol seni çok seviyor.
O seni çok seviyor.
Çok seviyor.
Çok seviyor.
Çok seviyor.
Çok seviyor.
Eda, Şenol seni seviyor. Seviyoruz.
Çok ama çok seviyor. Ateş böceği sarmış.
O seni çok seviyor.
O seni çok seviyor.
O seni çok seviyor.
O seni çok seviyor.
Eda, Şenol sana çok aşık.
Çok aşık.
Eda, Şenol sana aşık, aşık, aşık.
Bu çocuk sana deli gibi aşık, aşık, aşık.
Eda, Şenol sana aşık. Aşık, aşık, aşık.
Eda, yakala bu Şenol'un kalbi.
Hayat seni sevince güzel, yoluna adadım ömrümü ben. Gel
Eda.
İyi ki aramızdasın ya.
İyi ki varsın.
Hayat seni sevince güzel, sana gönlümü verdim.
Eda.
Sen bizim
kahramanımızsın.
En büyük destekçimizsin.
Anlayışlısın.
Baldan balsın.
Cesursun.
Çalışkansın.
Eğlencelisin.
Güvenilirsin. Heyecanlısın.
Eda.
Sen ne kadar güzel bir kızsın öyle ya.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Tü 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 tü.
Sen gerçek bir prensessin.
Eda, Şenol seni öyle çok seviyor ki. Ben bile kıskandım valla.
Eda, Şenol seni ne kadar seviyor biliyor musun?
İşte tam bu kadar.
Bu kadar seviyor.
Bu kadar seviyor. Eda, Şenol'u hiç bırakma olur mu?
Olur mu?
Eda, Şenol gibisini bulamazsın, onun değerini bil.
Ömrümü ben, gel kaçma güzel, bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel.
Eda, Eda,
Eda.
Son bir şey.
Eda, Şenol'la evlenir misin?
Evlenir misin?
Bana
Evlenir misin?
Onunla evlenir misin?
Güzel,
Evlen, evlen.
Eda, Şenol'la evlen ne olur.
Yalvarıyoruz evlen. Evet de.
Hayat seni
Ne olur evet de.
Sana
Lütfen evet de.
Haydi.
Haydi, haydi, haydi.
Evlensen de biz de senden kurtulsak.
E, kusura bakma yani.
Eda Şenol'la.
Ne kadar da mutlusunuz, darısı başımıza inşallah. Amin.
Ne kadar da mutlusunuz, darısı başımıza inşallah. Amin.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Eda'yı oğlumuz Şenol'a istiyoruz.
Veriyor musunuz?
Vermiyoruz. Bizim kızımız değil mi?
Biz istiyoruz. Verdik, verdik gitti. Gitti. Verdik gitti.
Baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki. Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki. Haykırsam göklere artık yanımda beni benden çok seven dünyalar benim olsa.
Hadi bebek yapın.
İstemem, yalnız sensin benim yüzümü.
Eda şimdi kalk ve Şenol'u yanağından öp.
Çünkü o çok tatlı. Kaymak gibi. Oh mis gibi.
Gözlerimde tüten bir aşktın sen. Yıllar yılı bitip tükenmeyen. Çok özledim seni ben. Çok seven dünyalar benim olsa yine de istemem. Yalnız sensin benim yüzümü güldüren.
Haykırsam göklere artık yanımda beni benden çok seven, dünyalar benim olsa yine de istemem. Yalnız sensin benim yüzümü güldüren. Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki.
Öpücükler yolluyoruz size.
Dalmışım sarhoşluğuna, bir ömrü senle aşalım. Al uçur beni sonsuza. Kaybetmek varsa ne çıkar? Aşkta yer yok hiç korkuya. Öyle günler var ki baştan sonu gelmiş, böyle istenmiş. Sen yaşamalısın. Ayrılık beter ölümden, Tanrı yazmasın. Aşkımı benden kimse ayırmasın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretli çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın. Ne istersen al götür ama sevda bize, aşk bize.